Doktorun Stüdyosu başlıyor.
CGTN Türk'te Doktorun Stüdyosu programındayız. Birinci programımız, ilk programımız Doktorun Stüdyosu'nda neler var? Bir kere bir baktım şimdi herkes sağlıkla ilgili konuşuyor, seksle ilgili konuşuyor. Ben üroloji doktoruyum, androloji doktoruyum ve ben de konuşacağım dedim. Bunu da en iyi Çin Radyosu'nda CGTN Türk'te yapacağız. Çünkü çok sevdim, program akışlarını da çok sevdim. Büyük ihtimalle bu radyo bütün yaptığı programlarla, haberleriyle de çok sevilecek. Şimdi gel gelelim neden yaptık bu programı? Önce Canan Karatay neyi açtı biliyorsunuz? HPV konuşması, HPV'lerle ilgili aşılar. Bu beni biraz daha şey yaptı, ateşledi. Neyi ateşledi? Çünkü aşılarla ilgili devamlı bir şey var. Devamlı bir kargaşa, devamlı bir kavga. Hep böyle bu aşılar, BioNTech aşılarını da duyarsınız. İşte önceden çocuklarla ilgili aşılar. Bunları konuşurken şimdi nereye çamur attılar? HPV aşısına. Aslında çamur diyorum ama Canan Karatay'ın normalde ben felsefik açıdan sağlığa duruşunu çok seviyorum hocamı. Fakat iş işte gelince bu sefer ne oluyor? Biz klinikte hastalara biz inanmıyoruz. İşte bilimin, ben buna inanmıyorum diye bir şey olamaz. Bilimin ışığı ne? Bir sürü yayın ne diyor? Bu aşılar bir sürü ülkeyi, bir sürü gençliği, bir sürü toplumu kurtarmış. Şimdi bu yayınlar arttıkça da ben de eskiden inanmıyordum, sevmiyordum. HPV ile ilgili ünlü bir doktorum. Ama ilk zamanlarda aşıya kararsızdım. İşte vermek istemiyordum. Bu benim isteğimle ilgili değil. Önüme bir sürü yayın geliyor. Şimdi o aşılar da yapılıyor. Bir sürü ülke 13-14 yaşında gençlere yaptığı için HPV ile ilgili dertlerini bitirmişler. Biz şimdi nasıl bunları yapmayalım? Ben Canan Hoca'nın kendi kişiliğine ve bakış açısına hiçbir laf etmiyorum. Fakat Canan Hocamızı şimdi burada işte denize düşünce yılana sarılmamız gerektiğini de tekrar hatırlatmak isterim. HPV çünkü şu anda toplumsal olarak büyük bir yara, büyük bir yaradır ve kimse de fazla bilmiyor. Korona döneminde bile Türkiye'nin en büyük sıkıntısı iddia ediyorum HPV'dir. Bir sürü ilişkiyi bitirtiyor, başlatmıyor. Kadınlarda boş ver ilişkiyi, kadınlarda kanser riski, kanser yapıyor. Erkeklerde de baş, boyun, penis kanserleri yapabilme ihtimalleri var ve çok nadir olsa da çıkıyor ama bunlar en çok kanserleri, rahim ağzı kanserlerine en çok sebep olan virüslerden biri. Peki biz bu virüste nasıl mücadele etmeyelim? Koronaya karşı bile yeni çıkmış olan aşıyı yaptık da yıllardır Bütün bir sürü yayını olan HPV aşısını mı yapmayacağız şimdi? Hayır, yapacağız. Şimdi HPV ile ilgili de konuşalım. Bu program CGTN Türk'te, Doktorun Stüdyosu'nda çok hızlı başlangıç yaptık. HPV'yi dinleyeceksiniz ama bir daha hatırlatma. Bu programda konuklarımız olacak. Bir sürü konu konuşacağız. İşte kadın doğum doktorlarımız da olabilir, estetik, nöroloji, kardiyoloji. Biraz seksüel konulara da biraz gireceğiz. Neden? Kimsenin fazla konuşamadığı, fazla hatırlatamadığı, konuşmak istemediği konularda sizi bilgilendirmek de bizim görevimiz. Bu konularla da yanınıza geleceğiz. Ben Doktor Miraç Turan, tekrar hatırlatalım çünkü ilk programımız Doktorun Stüdyosu'nda her şey olacak. Hadi dönelim ilk konumuza, yine hızlı giriş yapmıştık. HPV. Şu anda HPV deyince bilenler bence kulaklarını kabarttılar bile. Bilmeyenler de öğrensin çünkü ben tek eşliyim, zaten seksüel yolla bana HPV virüsü bulaşacak bir şey değil falan diye düşünüyorsanız da çocuklarınızı düşünmeniz gerekiyor. Çünkü 13-14 yaşlarında daha cinsel temaslara başlamadan önce ergenlikte bu aşının olmasını çok öneriyoruz. Hatta lütfen pediatri doktorlarına da sorun. Onlar da bizden bilgi alıyor. Beraber çalışıyoruz. Bize gönderiyorlar, yolluyorlar. Onlar da kendileri aşılıyorlar ve biz de konuları anlatabiliyoruz böyle. HPV cinsel yolla bulaşan human papilloma virüs denen bir virüs. Bu el temasıyla, işte başka temaslarla, havlu mavlu öyle şeyler de deniyor. Fakat en fazla seksüel yolla geçiyor söyleyeyim. Bunu bazen biz erkekler de kurtarıyor işte diğer partnerlerine karşı. İşte hamama gitmiştim, işte bir yerlerde ortak kullanım alanı vardı. Peki tamam, oradan da bulaşır da işte en çok seksüel yolla bulaşır. HPV korunsan da bulaşır. Bak çok ilginç bir haber sana. Bunu %50 hastam biliyor, öbür %50'si bilmiyor. Yani korunsan da illa korundun demek değil. Çünkü genital bölgenin diğer kısımlarından da sürtünme yoluyla HPV bulaştırabilirsin, kapabilirsin. <clears throat> Korunmak sadece bel soğukluğuyla ilgili enfeksiyonlarda bakterilerden korunursun. Ama uçuk ve sihir yani HSV ve HPV'de korunamazsın. Bak toplumsal yara diyorum sana. Çiftler birbirlerini bunları zor anlatıyor. Şimdi adam bizden öğrendi, HPV'si var. Et benleri çıkmış orada. Bir de tıraş bıçağını da sürmüş. Oh ne güzel. 5'te 10 oldu. 10'du 25 oldu. Her yere et beni sarmış durumda. Et benleriyle bize geldi. Onları şimdi yakacağız. Yakmak diyorum çünkü dermatoloji doktorlarının da buradan bir haber vereyim. Kriyo yapıyorlar ya, dondurma. Kitaplara geçmiş olsa bile lütfen bin bilseniz de bir bilene sorun demişler. Yakacaksınız. Çünkü cilt altındaki derinlik ancak yakılarak <clears throat> Halledilebilir. Ve bu yakma işlemi doktorlara da mesajım var. Koterle de olmaz. Ucuz diye koter yapmayın efendim. Lazer kullanacaksınız veya plazma kinetik kalemler kullanacaksınız. Deride bir krater oluşacak. İz olup olmamasına hastalar siz de bakmayın. İz olursa ondan sonra da belki çaresini buluruz, bakarız. Hepsinde de herkese de iz olmuyor zaten. Fakat HPV yakılacak, etmenleri yakılacak. Yakıldı. Şimdi iş bitti mi? İş bitmedi. Çünkü hala pozitifsin. Virüsü atamazsın, virüsü attın demek değil bu. Ben bunları yaktırmıştım hocam, kurtuldum diyor. Et beni görmesen de HPV pozitifsin. HPV pozitifsin demek hem hala bulaştırıyorsun, alıyorsun. Sadece virüs yükü, viral yükü azaltırsın. İşte 1 milyon vereceğine 40 bin 50 bin fark etmez. Bu sonuçta pozitif olacak mısın? Oldun. Negatife döndürmek bizim bir amacımız. İşte insanlar Google'a bakıyor, araştırıyor, forumlara bakıyor. Bu sefer orada ne görüyor? Bunu ömür boyu taşıyacaksın diye bir bilgi alıyor. Öyle de değil. Hiçbir şey yapmasan bile nüfusta %10, %20 kendiliğinden bunu negatife döndüren bir kesim var. İmmün sistemleri güçlü veya immün sistemleri HPV'yi vücuttan atabilecek gibi güçlü. O zamanlar görmüyorsun, negatife de döndürebiliyorsun. Bazen sihirler düşüyor. Hatta duydunuz mu hiç? Okuyup üfleyerek bile düşüren var. Siz tamam okuyun üfletin de yine de doktorları es geçmeyin efendim. Biz onları çünkü bilimsel olarak bilim ışığında yapılması gerekenleri yapacağız. Siz inandığınız şeyleri yapın. Telkin yöntemiyle de psikolojiniz iyi diye, immün sisteminiz artıyor ve keyiflendiniz diye biraz gerilediğinde bunları böyle iyileşmiş zannetmeyin. HPV'ye döndük. HPV aşıyı konuştuk. İşte 3 kere aşılanmak gerekiyor. Daha hiç kapmadan aşılanırsan süper. Kadınlarda işte eğer kapmadıysan çocuk yaşlarda 2 aşı bile yettiği söyleniyor. Fakat erişkinliğe doğru giderken 3 aşı olacaksınız. Bugün olduysanız bir ay sonra, bir de 5 ay sonra 3 tane aşıyı bitireceksiniz. Bu sihirden kurtulmak anlamına gelmiyor. Ne kadar virüsü öldürse de bu aşı virüsten kurtulamazsınız öyle kolay kolay. Bu sadece kansere karşı bir koruyuculuk sağlıyor. Ama HPV'si olan hastaları da yapıyoruz. O zaman ne olacak? Niye yaptın? Orada da işte denize düştük, yılana sarılacağız. Bir sürü silahımız da yok. Birkaç silahımız var ve onlardan da bahsedeceğim. <clears throat> Silahlardan en güçlülerinden biri işte aşı. Aşı biraz virüsleri öldürebiliyor. Aslında bize rahim ağzı kanserini korumak için çıkarılmış bir virüs, biliyorsunuz bunu. Ama biraz öldürebildiği için virüsleri, hatta yenilerini karşı almayın diye, almayın diye olur mu? Alıyorsun. Ama rahim ağzı kanserine karşı koruyuculuk için bu aşı iyi. Bu aşıyı da uzatmayalım. Döndük. Bulaştırmayı da anlattık.
Kondom kullansam bile bulaştırabiliyorsun ama yine de kullanın. Aktif olan hasta kullansa çok çok daha iyi. Az verir, az alır. Onun için de çok daha iyi. Şimdi gel gelelim bir konu daha var. Active Exhaust Compound Correlated. Bu ne? Ne anlatıyor bu doktor? Bu bir mantardan üretilmiş bir madde. Bu maddeyi biz bitkisel bir üründür ama kapsül şeklinde getirtilip günde 3 gram şeklinde hastalara veriyoruz. Sakın bize sormadan kullanmayın. Çünkü aslında ilaç değildir. Normalde tavsiye üzerinde de bakılabilir. Çünkü bir mantar türevi bitkisel bir üründür. Fakat bunların dozunu ve ne kadar kullanacağınızı bizim ayarlamamız gerekiyor. Bu AHCC'de bir seneye kadar da kullanılabilir. 3 ayda kullanabilirsiniz. Çünkü tipleri var HPV'nin. Tip 6 deyince, tip 11 deyince daha düşük tipler. Bu düşük tiplerde o kadar da korkmuyoruz. Fakat yapılması gerekeni yine yapıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Tabii ki yakacağız yine. Çünkü karşı tarafa sen düşük riskli bile versen nasıl söyleyeceksin partnerine? Ya da söyledin, onun biraz daha moral motivasyonu bozuldu. Onlarda da siğil çıkma ihtimali arttı. Hem kozmetik açıdan da kötü, hem de yine de düşük riskli bile olsa adı risk işte. Tip 6, tip 11 dediğimiz gibi düşük riskler, fakat çoğunlukla nüfusta tip 16, tip 18, işte atıyorum tip 58, 33 böyle şeyler çok gözüküyor. Onlar da rahim ağzı kanserini en çok yapan virüsler. Bu sihirlerde işte kadınların da korkulu rüyası. Bunlar başlarına ne geleceğini okuyorsunuz, öğreniyorsunuz belki ama anlam vermek. Düşünsene, bir HPV ile ilgili konuşuyorum. Hala konuyu bitiremedim. Sanki sabaha kadar da konuşsam bitiremeyecek gibiyim. Ana temaları vermeye çalışıyorum burada. Ana temalarda da hiç değilse sizi biraz bilgilendirmek, bir fundamental, bir altyapı vermek. O yüzden de olayı daha iyi yönetirsiniz. Yoksa biraz da HPV'den anlamayan doktora da gitmeyeceksiniz tabii ki. Bu demek HPV'yi anlatıyorum da hadi gel demek değil. Gerçekten de toplumsal bir sorun. Bunda benim hasta sayım ne kadar arttıkça benim biraz daha moralim bozuluyor. Benim prostat, böbrek taşı, işte seksüel problemlerle daha fazla bekleriz. Hastaları yönetmek çok daha iyi. HPV'de gerçekten beni biraz daha hastaya karşı sıkıntıya düşüren. Çünkü gençlik bununla biraz heba oluyor gibi görüyorum. Mesela prostat amca geliyor bana 60, 70, 80 yaşlarında. Onlar prostatı var, ne güzel hallediyoruz ama bir ömür, uzun ömrü olan bir gençte bunu görüp de motivasyonun azaldığını görmek gerçekten beni çok üzüyor. İşte işine kendisini gerçekten konsantre edemiyor. Gece uykularını kaçırıyor. Bir tane işte sevgilisi var veya işte günübirlik takılan bir çocuk veya evli veya işte evlenecek. Bunu nasıl söyleyeceğini bilmiyor, nasıl yöneteceğini bilmiyor. Ya kaparsam diye korkanlar da çok. HPV kaptı diye kendini HIV zanneden mi istersin? İşte başka virüslerle, başka hastalıklarla da Korkup gelemeyen, çünkü bunlar biraz da maliyet, zaman işleri. İşte beni takip edip 6 ay sonra gelen hasta var, bir sene sonra gelen hasta var. Seni takip ediyordum diyor. E tamam, neredesin o zaman? 2 tane vardı, şimdi 20 tane var. Hem yakması biraz daha meşakkatli. İşte içeriye sistoskopi denen bir kamerayla bakıyoruz. Çünkü idrar kanalının içinde de olabilir, mesanede de olabilir. Çoğu doktor biraz pratik iş yapıyor. Galiba buraya bakmadıklarını görüyorum. Lütfen bunları unutmayalım, kaçırmayalım. Sonra çok pişmanlık olur. Çünkü hastada cildi yönettin, tamam, gözle görülebilen yeri. Hatta çıplak gözle de bakmayacaksın. Bunu mikroskopla güçlü bir ışığın altında böyle bakılacak ve bütün ince ayrıntılarla et benleri varsa et benleri hepsi lazer veya plazma kinetik kalemlerle yakılacak. İşte AHCC verilecek. Ne kadar süre olacağını söyleyeceğiz. Tıraş yasak olacak. Doktor bunu serbest kılana kadar işte kıllarınızı makasla mı kesersiniz? Makineyle yüzeyel yüzeyel mi alırsınız? Kanatmayın, cildi tahriş etmeyin, kanatmayın. Bunlar size verebileceğim en büyük tavsiyeler. Sağlıklı hayat neyse bunlar uygulanır. Gece uykusuzluğu varsa, işte biraz olmadık yere daha fazla bir sürü şey stres yapıyorsan, vücutta kortizon hormonunu çok arttırdıysan, bu streslerle HPV biraz daha senin zaten hala kabusun olmaya devam edecektir. Aslında sağlıklı hayat neyse biraz ona geçmek en büyük tavsiyelerden biri. Önemli olan şeylerden birini vereceğim. Bir akvaryum düşün. HPV'ler orada yüzüyor. Yemi ne biliyor musun? Sigara. Şimdi biz de bazen tütün mamulleri falan içtiğimiz oluyor. Şimdi hastalarımız bazen ben procuyumdur. Ben de gördüğü zaman baksana adamlara herkese sigara zararlıdır diyor. Zararlı. Her şey zararlı. Hadi ben de kendimi kandırıyorum tabii, içeri çekmiyoruz falan diye. Pro'yu da çok nadir içiyorum zaten. Ama sigara HPV'yi azdırır. Resmen akvaryumda balıklara attığın yem gibi. Sen bu önce yemi kesmen gerekiyor. Kesmiyorsan da herhalde ki tedavi edeceğiz. Yine bir şeyler yapıyoruz. Hastamızı mı bırakacağız? Yine vereceğiz o ürünü. Yine yaptıracağız zamanı gelince aşıyı. Kadın tarafında partnerde hemen aşıyı da yaptırırız. Onları kadın doğumcuya göndeririz. Niye? LEEP diye bir işlem mi yapacak? Kolposkopi mi yapacak? İşte rahim ağzında sadece bir sürüntü mü alacak? Orayı biraz kesecek mi? Yakacak mı? İşte silleri varsa yakacak mı? Onlara da bir ürün verecek mi? Bunları kadın doğumcunuza da başvurmadan olmaz. Ama lütfen biraz takip edin. HPV ile ilgili tavsiye ile lütfen gidin. İşte çok fazla duyuyoruz. Başka yöntemlerle yakılıyor. Başka yöntemler. Bir kere dondurma. Demin dermatoloji doktorlarını konuşuyorduk ya. Dermatoloji doktorlarından ricamdır. Şu kriyoterapi, dondurma işlemini lütfen artık bırakın. Tamam <clears throat> Güvenilir yöntemlerden biri. İşte yakma yapmıyorsun ki yakmada da güvenilir zaten. Ama biraz da pratik diye belki biraz hoşunuza gidiyor olabilir. Fakat dondurma işleminde, kriyoterapide bu cilde yüzeyel yüzeyel yapıp hastayı defalarca çağırıyorsun. Niye? Tabana ulaşana kadar. İşte hastanın hem zaman problemi hem de bir kere bir travma yaptığın için daha hemen bir seferde krater oluşturamayacak kadar, yani HPV çünkü cildin içinde biraz daha derinlerde saklanır. Onları ilkinde vuramayınca bir travma yaşatmış oluyorsun. Bir de koruyacak bir maddeler de vermedikten sonra hastayı o defalarca çağırırken sanki hasta kendini tıraş etmiş gibi düşün. Hani nasıl travma yapmayın diyorduk. Bu da bir travma gibi oluyor. Hatta benim de lazerimle yaptığım, plazma kinetik kremle yaptığım da aslında bir travma. Ama işte bir tecrübemiz var. Taşırmamak, fazla travmatik olmamasını sağlamak. Bunları yapıyoruz. Bazı ürünler veriyoruz ki hastayı da bir iyi takip ediyoruz. Hastayla nişanı orada takıyoruz. Ne demek nişan? Ya da sözlü oluyoruz. Çok fazla görüşürüz artık o hastayla. Niye? <clears throat> Hasta her fırsat bulduğunda doktoruna gelmeli. Hasta nasıl baksın genital bölgesinde? Büyüteci mi var? Çok iyi ışığı mı koyacak? Bir de doktor muayenesi gibi muayene olur mu? O yüzden hastaya bırakmamak lazım. Tamam, hasta şüphelenince, elinde bir şey gelince hemen gelecek. O ayrı bir konu. Ama fark etmeyebilir ve iş işten geçmeden bir daha çok aşırı tekrarlamalarını sağlatmadan hastayı bekliyorsun. Hastayı görmeden 6 ay sonra demek ezbere bir laf. O yüzden hasta ne kadar gelebiliyorsa bu kadar iyidir. İş hastayı yönetmek deniyor. Bir de gelelim bu işlerin HPV'yi nasıl anladık? Biz bu HPV'nin cinsini nasıl anladık? HPV'nin cinsinin en önemli olayı et beni varsa et beninin kendisi alınır ve HPV genotiplemeye gönderilir. Bakın başka olay yok. Başka bir şeyle bakılır mı? Kanla bakılır mı? Kültürle bakılır mı? Yok, olmaz. HPV genotiplemeyle bakarsın. Belki HPV DNA, yani HPV var mı yok mu diye patoloji, kan, bazı değerler bakılır ama bunun size ne anlamı var? Test yapıyorsan HPV'nin aynı anda cinsini öğren. Var mı yok mu diye ya zaten et beni varsa var, onu görüyoruz. Ya veya bazen ayırıcı tanıda da kullanıyoruz. Gerçekten benim bile anlayamadığım oluyor. Sırf ayırıcı tanı için bile önemli. Fakat genotipleme yap işte. Hangi cinsli olduğunu öğren. Yüksek tip mi, düşük tip mi? Ondan sonra da önümüze bir bakalım. HPV genotiplemeyi yapmak önemli. Öyle her testte de çıkmayacağını söyledik. Burada işte en önemli şeylerden biri sosyal hayatın. Yani şimdi sağlıkla ilgili konuşuyoruz. İşte kanser olmayasın diye, kozmetik amaçlı çok kötü gözükmesin diye. İşte bazı şikayetleri yaratabiliyor, kaşıntı veya orada olduğun için psikolojik sıkıntıların. Bir de sosyal hayatında partnerle yaşarken en önemli sıkıntılarından biri. Yani karşı yeni bir potansiyel partnerin, daha hiç partnerin yokken bile korkulur yani bu sene. Niye? Belki aşık olacaksın, sözleşeceksin. Bu işte sadece sağlıkla bitmiyor. Sosyal hayatınızda potansiyel partnerin olacak.
Bu uykularını kaçırır valla. Evliyken, nişanlıyken, sözlüyken karşı tarafa söyleyeceksin bunu yönetmek. O yüzden diyorum ki HPV konusu çok önemli konulardan biri. Kimse mi farkında değil? Biz mi sadece bağıra bağıra söylüyoruz? Bunun çok istenirse bununla ilgili tekrar bir program yaparız efendim. Doktorun stüdyosunda CGTN'de Doktor Miraç Turan'la beraberdiniz. Haftaya görüşmek üzere.
Doktorun Stüdyosu sona erdi.